İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş da işçilerin sorunlarını meclis gündemine taşıyor. Sevgili seyirciler, Ataş, Karayolları Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışan farklı dönemlerde kadroya alınan kurumda aynı işi yapan işçilerin ücretleri arasında büyük farklılıklar bulunmaktadır dedi. Bu işçiler yıllardır her türlü toplu sözleşme döneminde umutlandırılmış fakat beklentileri bir türlü karşılanmamıştır. Kurumdaki üç farklı ücret uygulaması işçiler arasında iş barışını bozmakta, kurum idarecileri ve çalışanları karşı karşıya gelmektedir. İşçilerin verimli çalışmasını engellemektedir. Anayasanın eşitlik ilkesine de aykırı bu uygulama bir an önce düzenlenmeli. Yaz kış demeden, gece gündüz ayırmadan zor şartlar altında çalışan cefakar karayolları işçilerimizin mağduriyetlerinin giderilmesi gerekmektedir dedi ve iktidara bu yönde çağrı yaptı. İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş sevgili seyirciler.
Geliştirme bölgeleri içerisindeki KOBİ'lere küçük sanayi esnaflarının projelerine kullanmak, mevcut yatırımcıların gelişmesini sağlayıp.